Gidelim mi?
Gidelim. Çıkalım.
Ne dediniz? Biraz daha kalayım, Allah'a sırtımı verdim.
Dedim ki Allah'a sırtımı vermişim. Allah da beni bir kucaklamış.
Evet.
Allah ben seni seviyorum. Sana şükürler olsun.
Amin, amin. Gidelim. Burada ne kadar net bir zümrüt anka var.
Çekmedim, evet. Evet.
Ve kanat açmış. Kanatlarını da böyle açmış şuraya kadar. Tüyleri ne kadar zarif. Ve dediğiniz gibi onun kanatlarından içinde zümrüt anka bulunan çiğ damlaları sarkıyor.
Doğru demek aslında.
Çekebilir misiniz beni?
Şu anda videodasınız.
Ay teşekkür ederim.
Ya herkesi çektim ha bugün. Ee, Ay ben de sana olarak
Çok teşekkür ederim. Ağacı
He, başka bir şey daha. Dört boyutlu evrenle beş boyutlu evrenin tam kapısı şurası.
Rica etsem beni de çeker misin?
Şu iki ağacın arası boyut kapısı, portal.
Bu iki ağacın arası mı hocam?
Evet, aynen. Hatta biz şu anda şu anda biz dört boyutlu evrendeyiz. Bakın şu çizgiyi geçelim, beş boyutlu evrene geçiyoruz. Şu anda enerji yükseldi.
Bu beş boyutlu evren. Burası daha, burası daha farklı.
Ne hissettin sen?
Canım benim ya, çok tatlısın sen çocuk.
Ne hissettin oğlum söyle. Ne hissediyorsun şu anda?
Çok tatlı. Sen var ya sen, sen çok tatlı bir şeysin.
Sanki bir po- sanki bir portal var şurada yuvarlak.
Portal ne demek? Hı?
Portal kapı gibi
Hı hı.
Ne demek?
bir şey işte.
Burada ne hissediyorsun söylesene.
Yani sanki bir kapı var böyle.
Aferin.
Sanki birisi onu açıyor, biz de giriyoruz.
Peki kapının öbür tarafına git bakalım.
Ya
Heh.
Burası böyle. Buradan bakınca sanki farklı.
Heh. Şu anda tam o portal o ağaçla bu ağaç arasında. Bize biraz tarif et bakalım nasıl bir şey? Şu anda arkadaşın Emir. O kapıdan geçti mi geçmedi mi?
Geçmedi.
Emir kapıdan geç.
Dur gel gel. Abi şu şu bitki var ya şu.
Heh.
Şu bitki. Bu bitkinin çizdiği bitki şuraya geliyor.
Evet.
Bak buradan çıktım.
Bakın
Bunu geçiyor. Geçtiğim anda portaldan bu bu boyuta giriyorum.
size
Buradan böyle yaptım.
Aslında dördüncü boyut burası beşinci.
Sonra çekin bana gönderirsin.
Çocuğum ya sen nasıl?
Evet. Ve sayın hocalarımız tam bu iki ağaç arasında geçiş kapısı var. Hem de
Bak ne kadar güzel tarif etti.
Daha şöyle şöyle şu, şöyle şu
Bak bak bak.
Ne kadar güzel tarif ettin.
şununla birleşse kapı.
Kapı. Ön kapı kardeşim.
At, bak mesela kar topuyla deneyelim bir. Attım.
Canımsın ya. Çok
Dört boyutlu orada ormana gitti.
evrene gitti. Evet, siz de beş boyutlu evrene geçin, enerjinizi yükseltin.
Benim enerjim şu an yüzde yüz oldu. Hala.
Geçince.
Geçti Emir. Evet, o tarafa geçti. Hadi gidelim mi o zaman?
Şunlara dokunmak yok.
Geçince boyut.